Hikayemizin adı Ömer Faruk ve Kralın Tacı. Sabah güneşi pencereden içeri süzülürken küçük Ömer Faruk uykulu gözlerini ovuşturdu. Kuşlar cıvıldıyor, dışarıdan tatlı bir rüzgarın sesi geliyordu. Bugün çok heyecanlıydı. Çünkü okulda masal günü vardı. Her öğrenci seçtiği bir konuda hikaye anlatacaktı. Annesi mutfakta kahvaltıyı hazırlarken seslendi. Ömer Faruk, hadi kahvaltıya oğlum. Bugün anlatacağım masalı düşündün mü? Ömer Faruk sandalyesine otururken biraz duraksadı. Aslında düşündüm anne. Ben krallarla ilgili bir hikaye anlatmak istiyorum. Çünkü krallar çok güçlü, değil mi? Annesi gülümseyerek başını salladı. Evet, güçlüdürler. Ama unutma ki dünyadaki hiçbir kral sonsuza kadar hükmedemez. Gerçek hüküm sahibi yalnızca Allah'tır. O El-Melik'tir. Yani her şeyin tek gerçek hükümdarı. Bu söz Ömer Faruk'un zihnine kazındı. El-Melik, gerçek kral. Sınıfta herkes heyecanla sıradaydı. Ayşe bir prenses hikayesi anlattı. Mehmet cesur bir şövalyeyi. Sıra Ömer Faruk'a geldiğinde sınıf sessizleşti. Ömer Faruk tahtaya çıktı ve derin bir nefes aldı. Benim hikayem Kralın Tacı isimli bir hikaye. Ve başladı anlatmaya. Bir zamanlar büyük bir ülkeyi yöneten bir kral varmış. Sarayında yüzlerce asker, hizmetçi ve hazineler varmış. Fakat bir gün kral tacını kaybetmiş. Tacı olmadan kimse ona saygı göstermemeye başlamış. Kral çok üzülmüş. Sonra yaşlı bir bilgeye gitmiş. Bilge ona demiş ki, "Ey kral, senin tacın altından yapılmış olabilir. Ama gerçek hüküm sahibi altın değil, Allah'tır. Sen tacını kaybettin diye gücünü kaybettiğini sanıyorsun. Ama unutma, seni yaratan, rızkını veren, seni koruyan Allah'tır. O El-Melik'tir. Sen onun sadece bir kulusun."
Ömer Faruk'un sesi duygulu bir hale geldi. Ve o gün kral Allah'a şükretmiş. Tacını bulmuş. Ama artık onu süs için takmış. Çünkü bilmiş ki gerçek güç Allah'a aittir. Sınıfta alkışlar yükseldi. Öğretmeni gözlüklerinin arkasından gülümseyerek dedi ki, "Harika anlattın Ömer Faruk. El-Melik'in anlamını çok güzel kavramışsın." Okuldan sonra Ömer Faruk dedesinin yanına gitti. Dedesi her zaman göl kenarındaki bankta oturur, bastonunu dizine dayardı. "Dede, bugün okulda Allah'ın El-Melik ismini öğrendim. Yani o her şeyin sahibiymiş." Dedesi başını okşadı. "Aferin sana oğlum. Bak etrafımıza. Bu gökyüzü, deniz, dağlar, rüzgar, hepsi onun mülkü. İnsanlar bazen kendilerini güçlü sanır. Ama onların gücü Allah izin verdiği sürece vardır." Sonra dedesi cebinden küçük bir taş çıkardı. "Bak, bu taş ne kadar küçük değil mi? Ama Allah isterse bu taşı bile bir mucizeye dönüştürür. Gerçek hükümdar olan El-Melik en küçüğünü bile yönetir." Ömer Faruk taşı eline aldı. Gözleri parladı. Yani Allah hem gökyüzünün kralı hem de bu küçücük taşın bile sahibi. "Aynen öyle evladım," dedi dedesi. "Bizler sadece emanetçiyiz. Evimiz, oyuncaklarımız, hatta nefesimiz bile bize emanettir." O gece Ömer Faruk yatağına yattı. Ama gözlerini kapatır kapatmaz kendini tuhaf bir yerde buldu. Rüyasında büyük bir sarayın önündeydi. Kapılar altınla kaplıydı. Askerler nöbet tutuyordu. Ama gökyüzü bir anda parladı. Saray sallanmaya başladı. Kral panikle "Ne oluyor?" diye bağırdı. Bir anda her şey sükûna erdi. Gökyüzü aydınlandı, yıldızlar parladı. Saray birden yeşil bir bahçeye dönüştü. Kuşlar ötmeye, çiçekler açmaya başladı.
O an Ömer Faruk kalbinin derinliklerinde bir huzur hissetti. Sanki kalbi ona fısıldıyordu. Gerçek kral El-Melik olan Allah'tır. Onun izniyle her şey yerli yerindedir. O huzur dolu his rüyasının en güzel anıydı. Sabah olduğunda annesi kahvaltıyı hazırlıyordu. Ömer Faruk heyecanla yanına koştu. Anne, rüyamda Allah'ın El-Melik olduğunu hissettim. Her şeyin sahibi oydu. Annesi gülümsedi, gözleri doldu. Ne güzel oğlum. Bazen Allah kalbimize dokunur. Bize sevgisini böyle hissettirir. Kahvaltıda Ömer Faruk annesine yardım etti. Sütünü dökmeden içti. Ekmeğini ziyan etmedi. Çünkü her şey Allah'ın, değil mi anne? Evet yavrum. Her lokma, her nefes onun ihsanı. O gün mahalledeki çocuklar krallık oyunu oynamaya karar verdiler. Ömer Faruk da tahta bir taç taktı. Eline kartondan bir asa aldı. Ama diğer çocuklara şöyle dedi. Ben oyunda kral olabilirim ama gerçek kral Allah'tır. O El-Melik'tir. Biz sadece onun yarattığı güzel dünyada oynuyoruz. Çocuklar şaşırdı. Ayşe sordu. Yani biz hiçbir şeye sahip değil miyiz? Sahibiz ama hepsi emanet, dedi Ömer Faruk. Tıpkı bana verilen bu oyuncaklar gibi. Allah isterse alır, isterse çoğaltır. Çocuklar başlarını salladılar. Oyun artık sadece eğlenceli değil, anlamlı bir hale gelmişti. Akşam olunca Ömer Faruk dedesiyle birlikte balkonda oturdu. Güneş batarken gökyüzü turuncuya döndü. Dede, dedi Ömer Faruk. Artık anladım. Gerçek kral Allah. Biz onun misafirleriyiz. Dedesi tebessüm etti. Doğru söylüyorsun. Onun mülkünde yaşıyor, onun verdiği nimetlerle doyuyoruz. Bunu bilen insan kibirlenmez, şükreder. Ömer Faruk ellerini gökyüzüne kaldırdı.
Ya Rabbi, sen El-Meliksin. Her şeyin sahibi sensin. Bize verdiklerin için teşekkür ederim. Kalbimi şükürle doldur. O sırada hafif bir rüzgar esti. Sanki gökyüzü de onun duasına amin diyordu. O günden sonra Ömer Faruk ne zaman bir şey istese önce şunu hatırladı. Gerçek sahip Allah'tır. O isterse verir, isterse saklar. Benim görevim şükretmek ve paylaşmak. Ve her gece dua ederken Allah'ın El-Melik ismini tekrar ederdi. Ya Melik, beni adaletli, merhametli ve şükreden bir kul eyle. O küçük taş hala odasındaki rafta duruyordu. Her baktığında dedesinin sözleri kulaklarında yankılanırdı. Evladım, o taş da, gökyüzü de, sen de onun mülküsün. El-Melik olan Allah her şeyin tek sahibidir.